Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşlar, ben yeni Brawl Stars'çı değilim. Çıkmadım. Ama hani hediyeler geldi ya. Ben oyunu bıraktım. Ondan sonra star hediyeleri de geldi. Ben oyuna başladım. Öyle oldu benim Brawl Stars başlamam. Aa, bir de arkadaşlar, bugün sizlerle çok eğleneceğiz, eğleneceğiz. Brawl Stars oynayalım dedim. Hadi bakalım. Evet, ben görev alanlardan oynayacağım. Evet, elmas kapmaca. Şans açık, bakalım göreceğiz. Evet arkadaşlar, Kur'an kursuna giden var mı? Giden varsa Kur'an-ı Kerim'de mi, Elif Cüz'de mi? Kur'an-ı Kerim'de mi? Ben Yasin Şerif'in 5. sayfası. Konumuz Brawl Stars'ken nerelere geldik? Benim internet çekmiyor. Bot. Demeyeceğim ben. Bot demeyeceğim. Çünkü ben de bot, arada bot oynuyorum. Ama demedim. I am not okay. Ya gel buraya. Yanıma tatlısın. Öldü. Ya, internet sıkıntısı. İnternet sıkıntısı çok kötü yani. Yani. Öldüm adamı. 8 9 oldu. I am not sorry. I am not sorry. Yenildik mi ya? Sinir. Ay sinir. Hanefi. Hanefi. Şafi Malik Hanbeli olmadı ya. Oğlum yaşımı neyse demeyeceğim. Yerine sokacağım. Ha, 10 kere şey yapmış. İyi oldu.
Run away, think of your future.
Acemi. Arkadaşlar, ben kayıt seviyesinde üçüncüyüm. Seyirci.
Of. Böyle kesin oyunu nasıl olur? 200 kere. 500. Ben onda giderken oldu. Abi Poco. Şifacı. O efsane star hediyesi için sırf Poco oynayacağım.
Give me a beat.
Poco neden pissin yıkan. Evet. Bakın benim kostüm böyle. Oha 10. 7 5 0 0. Her şey de mecha oluyor. Eskiden Max almak istediğim şey mecha altındı. Mecha kutu. Bakın arkadaşlar. Eskiden ben 2019'da Brawl Stars oynuyordum ama 3 yaşında falan. Sonra savaş kutusundan bir Spike çıkmadı. Anne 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 Spike çıktı, Spike çıktı, Spike çıktı, Spike çıktı. Var ya yıktım bütün ortalığı. Neyse. Güzel günler ya. 2019.
Too pretty for pain.
Full iyileşme şeyini alacağım. Sınıf. Tank istemiyorum, tank istemiyorum. Suikast istemiyorum da tek. Abi bir tek gaz var, başka bir şey yok. Ben gazda çok kötüyüm.
He is gonna get you.
Bako. Ama bunda şey olmuyor. Takım. Ne oynayalım? Hadi şunu oynayalım. Hadi şunu oynayalım. Adını bilmiyorum. İmparator falan.
Let's get this party started.
Hani sen YT misin? Ben YT'yim. YT'yim diye hava atmıyorum. Atmıyorum. Canım arkadaşım bana pas verir misin? Seni iyileştiririm. Ben seni yaparım. Al arkadaşım. Evet. Ne oluyor? Arkadaşlar siz hangi mezheptesiniz?
Not cool.
Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli hangisi?
Give me a beat.
Çok merak ettim.
Showtime.
Ya yanlış şey yaptım. Ama arkadaşlar ya ben genelde yanlış anlamam. İki berber.
Bell bell. Hasar vereyim. Hop, iyileştirdim.
Feel the power of music.
Bak öyle değil. Ben iyileştirme şeyini yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar, Antalya çok sıcak. Sizin oralar da sıcak ya. Antalya gerçekten çok sıcak. Arkadaşlar, ben Mertli'yi izlerken bir şey fark ettim. Mertli'yi Antalya'da. Ben de Antalya'da. İnşallah Mertli'ye
Whatever.
Music of Mayhem. Yusuf Tala, get out here. Ultimi açmak için.
Wow, that sucks.
What sucks?
Feel the power of music.
Bir dakika. No. No problem baby taxi. Sneaker. Çiğ köfte ayran ne haber kankam memleket. Yalla kabul kankam. İki çanta girdim banka, bu kadar ne yapıcı banka. Ara beach. İtalyan Şimdi ya piknik focanım. Au. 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 Papa. Papa. Para para istiyorum, sigara pişiriyorum. Meyhandan İstanbul'a arabaya biniyorum. Arabada iniyorum, manitayı istiyorum. Minüsler günde yanıma çeviriyorum. Bom bombastik kefo baba fantastik. Burada çiğ ya ben almak istemiyorum topu. Arkadaşlar sen al. Çok şakacıyım değil mi? Not güzel. Ben güzelim değil mi? Lavabo. Kendi lavabomu kendim konuşturuyorum.
Feel the power of music. Not cool.
Not good. Din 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 din. En çok iyileştiren benim lan. Üsü. Süpersel'in bizden beklediği şeyi biliyor musunuz?
Music.
100 maç. Kazan.
Dur iyileştir. Şifacı. Bayağı olmuş. Of ama daha çok var. O yüzden ben ne yapacağım biliyor musun? Peşli. Evet. Beşli oynayacağım. Picara. Bing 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 bing. Oh yeah, kicara. Bing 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 bing. Çık ya EMYT biraz. Milanzovic Lotte. Ethan Mbappe. Ethan Mbappe ağlar Arda Güler. Ay arkadaşlar hasar yiyin lütfen. Sen hasar yedin.
Guitar for the win!
Siz de hasar yediniz ama önce ben hasar yedim. Ha, bir ile ben kaldım. Bir de eş. Seni iyileştireceğim. Lady. Lady sen saklan. Eş. Aş. Yemeğim nerede?
Turning it up to 11.
Aş yemek aş. Buradan bir yerden çık. Aha şerefsiz. Oha. Ethan Mbappe. Ethan Mbappe. Bu niye vurmuyor bize? Ha, gel. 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 Gel dostum kaçınma gel. Bu bizim ölmememizi istiyor. Kibar. Hadi hep beraber kalın. Hep beraber. Hep beraber. Hop şu. Milanzovic, Milanzovic. Ölme, ölme, ölme.
Musical mayhem.
Ethan Mbappe, Ethan Mbappe, Ethan Mbappe. Ethan Mbappe. Abi kendim şeyim sayılıyor mu acaba?
Feel the power of music.
Ticara, labubu, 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 labubu. Şimdi Barley kaldı. Barley veya Rico.
Still friends.
Ah. Çok iyileştirme ya. 35 maç kazandım. Ne kadar bir havalıyım ben. Wow, wow. Bina geldi. Şu an minik
Get 'em,
Diyelim spooky. Hadi Ender diyelim. Fang öne her şey olabilir ama ben hiper şarj seçiyorum. Hani örnek veriyorum.
We must fight for peace.
Bow. Pistol.
We must fight for peace.
Sen sensin pis. Pislik. Pislik.
Love bot.
Ama sağlık veriyor mu? E bak aksesuar sağlık veriyor. Neyse biz Poco'yla devam edelim. Grip.
Pedals to the metal.
Neyse Poco'yla devam edelim.
Boom!
Zıplıyorum. Seviye sesi nasıl çıkartıyorsun dayı sen? Yok. Dostlarım bu videoda çok oyun oynuyorum. Birazdan PKXD'ye geçeceğim. Wow. Brawl Stars sevabı kazandık. Arkadaşlar Brawl Stars sevabı. Şimdi geldi.
Open for business.
Hop. Mesela hemen Lazali duymaz.
I'm stoked.
Lazali. Sevdiğin kızı alacağım, özür dile. Lazali aldım seni.
Feel the power of music.
O emzik nerede lan? Ben onu arıyorum. Bana aşk işleyecek. Hoş. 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 Hadi be. Canını çek. Dostum sen yine çek. Çek. Oo, Azrail misin lan hepsini alıyorsun? Hadi lan birinizin canı azalsın da ben de doldurayım canımı.
Mayhem.
Ben de canımı dolduruyorum diyor ben. Love, love, boom. Love, love, love. Yeah.
Evet. Kaç olmuş? Ya ben acemi Poco değilim. Ben şifa istiyorum. Çok az. Ben bu efsane bir şeyi kazanmak için her şeyi yaparım neredeyse. Ender dolap 4, Ender dolap, Ender dolap 2. Uf ya yandım ya. Neyse ben şimdi PKXD'ye gireceğim. PKXD'ye girildi. Ya ne alak? Ben ava giderken avlandım. Ben ona karşı tavlandım mı? Neydi oğlum o şarkı? Arkadaşlar düşünüyorum da anneme bu dik desem ne der? Nasıl bir şey der? Ya da ben bu canavarı dikmem mi der bilmiyorum ama. Arkadaşlarım dikme oyunu. Ha Mehmet. Şu anda videodayım dostum. Buraya gel hemen. Ya pek dünyası. Ne küçüklüğüm Mehmet. Ağlama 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 ağla kalima. Geliyor. Aynen kanka. Taksi reddet bana ne?
Bak ben yerimi değiştireceğim. Sen bunu nasıl? Uçuyor nasıl? Ya ben niye üstümü değiştiremiyorum? Hemen yaptık diye. Okey. Neredesin? O da lan ben niye uçuyorum? Masaliko. Loading PKXD World, Game Controller 2, Game Controller. Ya! Oyundan niye çıktım? Ne? Hayır. Bu küçük mü ya? Büyük büyük. 2 dakikada bitireyim. Tamam. Aldık bakalım yine. Sen niye yaptırdın? Ben bunu neden yaptırdım? Nerede o? Ya oyundan çıkmış. Evet neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.